Ben bu işlerde yeniyim. Girişi sen yap.
Ben de yeni.
Neresi yenisi?
Dostlarım selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda hepinizin tanıdığı MasterChef Sefa var. Ne haber Sefa? Hiç bilmiyormuşum gibi sorayım sana ne haber diye.
Giriş böyle mi oluyormuş?
Evet, böyle giriyoruz. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz diye alış bunlara. YouTube yüz bir dersi.
Yavaştan alışacağım bunların hepsine. Valla nasıl gidiyor? Güzel gidiyor. Sana iki yıldır sözüm vardı. Sözümü tutmak için geldim.
Ne yapacağız bugün, bahsetmek ister misin?
Valla bir şey yapacağım ben de bilmiyorum. Öyle ma yani böyle malzemeleri yığdın.
Yani madem dedik sağlıklı beslenme peşinde koşuyoruz, Sefa'ya da bir sağlıklı tatlı yaptırmayalım mı dedim ve önüne bir sürü malzeme serdim. Onlardan bize bir adet fit tatlı çıkaracak.
Yalnız bunu çok yanlış bir kişiye yaptırıyorsun.
<laughs> Hayır canım, eskiden fittin sen de şimdi. Haksızlık etme kendine.
dört aydır, dört aydır günde üç öğün hamburgerle beslenen bir arkadaş var burada.
Tamam işte, kampa sokuyorum seni. İlk adımı atıyorsun, anladın mı?
Bakalım ilk adım bu olsun.
Merakla bekliyorum.
Burada neler var?
Yiyeceğim çünkü.
Bakalım.
Anlat bakalım.
Neyi anlatayım? Bir sürü kuru yemiş koymuşsun hiç.
Yani yaratıcılık sana kalmış. Ben de burada masterclass alacağım arkadaşlar beleşe. Yaptın mı? Düşündün mü kafanda ne yapayım ne edeyim diye?
Bak düşünmedim de tatlıyla zaten aram yok pek.
Yani malzeme sınırsız sana kalmış.
Ee,
Ben anlamam, hiçbir şey söylemeyeceğim. Burada böyle izleyeceğim seni ne yapacaksın diye.
Allah'ın emri bir taban yapalım. Üstüne bir krema yapalım. Üstüne de artık böyle evde ne varsa süsleriz.
Evet. Adını ne koyacaksın?
Adını ne koyalım?
Feriha. <laughs> Gidiyorum yavaşça.
İlk o zaman şeyle başlayalım ya.
Ha.
Taban yapalım.
Yulaftan. Evet.
Yulaf, hurma, sonra bal.
Hurma.
Ondan da bir krema yapalım.
Bunun, bunun üstüne mi koyacağız? Tabanın üstüne mi?
Neyi hangisinin üstüne?
Kremayı tabanın üstüne mi koyacağız?
Aynen.
Zekiyim ben de, biliyorum biraz yani MasterChef'e katılmasam da.
Ben de bir an dedim onu onun üstüne mi koyacak neyse dedim. Onun üstüne de işte kuru yemişlerden filan e, böyle bir şeyler yapabiliriz.
Ben istiyorum ki şununla böyle şekil şukul yap. Şey yapıyorsunuz ya, böyle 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 yapıyorsunuz. Donuyor da o üzerine koyuyorsunuz.
Ha işte deneyebiliriz bak. Hiç yapmadım hayatımda ama bak bir deneyelim doğru.
Heh? Onu istedim bir.
Ben, ben de öğrenmiş olurum.
O şey, karadut özü.
Güzel olur. Bu ne? Böyle şeyler.
<laughs> Antikunti şeylerle benim işim.
Hiç bilmiyorum. Aynen.
Ben bayılırım. Güneş vuruyor şu an bize.
Nasıl duruyor? Kötü mü duruyor?
Ben parlıyorum.
Sıkıntı yok ya.
Yine nurdan parladım, gördün mü? Hadi başla.
Canım.
Ben de izleyeceğim seni burada, sorularımla darlayacağım.
Sen, sen ne yapacaksın burada? Tamamen darlayacağım mı, yardım edeceksin mi?
Ben yani arada bir yardım ederim, sonra sana hatırlatırım. Son üç dakika falan diye. İğrenç espriler falan yaparım. Seni geçmişe götürürüm.
Şeflerimle dalga geçme. Şeflerimle dalga geçme.
Estağfurullah, kimseye dalga geçmiyorum ama çok yüzüme güneş geliyor.
Biraz geride dur.
Böyle mi durayım?
Biraz önde dur. Şu nasıl açılıyor?
<laughs> Yani o kadar MasterChef'e gitmiş, bunu açmasını da ben mi göstereyim yani?
Ama şimdi bir planlama yapmamız lazım. Bak yaratıcılık yarışmalarında şunda bunda en çok başımızın sıkıntısı o.
Evet hocam.
Planlama planlama. Ölçü ölçü yok. Ben ölçüsüz çalışırım.
Ben ölçüsüz hiç yapamam.
Ben
Gramlarını, ölçülerini hep bileceğim.
ben tamamen ölçüsüz.
Ben hiç yapamam.
Bana o zaman bir tane şey, kremayı yapmak için şu boylarda tencere.
Tencere mi istiyorsun?
Türkçeyi unuttum ya.
Yemin ederim Türkçeyi unuttum konuşmayı.
Buyurunuz kabınız. Biz Türkler buna tencere diyoruz.
Tamam. Sen bunu o zaman şey çekirdeklerini, aynen sen çekirdeğini çıkart onu.
Çekirdeklerini alalım.
Bak bu unu ilk defa kullanıyorum, tam buğday unu.
Tam buğday unu mu? Sağlık, biraz da sağlık. Hep beyaz un nereye kadar?
Nasıl yapılıyor hiç haberim yok.
Ben pastacı kreması çok severim. Tam buğday unuyla nasıl olur bilmem. Orası sana kalmış.
Bak ne ölçü yaparım, ne bir şey yaparım. Benim gibi hani böyle tarif yapan görmedim hayatımda. Tamamen kafama göre yapıyorum.
İzleyeceğim. Feyz alacağım, öğreneceğim.
Çırpıcı alabilir miyim ya şey?
Tabii alabilirsin. Ben de ayakçı oldum galiba.
Ev sahibisin öyle diyelim. Ya bir tane yumurtayı kırdık içine.
Hı.
Biraz bal koyalım.
E anlat Sefa, neler yapıyorsun yarışmadan sonra, neler yapmayı düşünüyorsun? Ne yapacaksın? YouTube'a girecek misin?
Yarışmadan sonra iki haftadır uyuyorum.
Yoruldum.
Bayağı yoruldum. Yani göründüğü kadar hiçbir şey kolay değil.
Nasıl geçti senin için serüven? Neler değişti hayatında? Ben kendimi Show T V şey gibi hissettim.
Ya senle zaten yarışmadan önce de hani bayağıdır tanışıyoruz.
Evet.
Hatta yarışma başvurumu da sen yaptın yani öyle de bir durum var.
Ben gidemedim, o gitti arkadaşlar.
Hatta sen başvurdun. Ne olmuştu?
Evet. Beni aradılar işte video at diye. Beni aradılar, tamam mı? Dediler ki Acun Medya'dan arıyoruz. Ben böyle yaptım. Ee, hani inanmıyorum çünkü. Beni niye Acun Medya'dan arasınlar ki dedim yani. Ondan sonra video çek falan filan dediler. Ha, tamam çekerim falan yaptım ama hala inanmıyorum. Sonra numarayı sorgulattım falan. Gerçekten Acun Medya'nın ekibinden gelmiş o arama. Sonra direkt aklıma Sefa geldi. Çünkü öyle şeyler konuşuyorduk Sefa ile işte. Video çeksek de başvursak mı falan diye, hatırlıyor musun?
Aynen öyle.
Bir konuşmamız vardı. Sonra aklıma Sefa geldi. Sefa'ya mesaj attım hemen. Böyle böyle bak bana video çek dediler, sen de çek diye. Sonra o çekti. Sonra ben çektim. Bu hikayede yanan ben oldum.
Bilin bakalım kimi seçtiler.
<laughs> Sefa gitti, ben gidemedim ama iyi ki gidememişim. Ben orada yapamazdım Sefa. Öldürüverirdim ben oradakileri. Sen iyi yine hiç şey bozmadın kendini yani.
Yok ya, yapardım o işi.
Öyle, ben gitsem yapamazdım yani. Şey konusunda diyorum, becerik falan yok. Oradakileri sollayacağım isimler var şimdi. Psikolojik olarak yapamazdım yani. İnsanlarla baş edemezdim.
Bu kadar sağlıklı yaşıyorsunuz, yaşıyorsunuz, her şeye dikkat ediyorsunuz. Sonra hop, Burger King'den story.
Ha. Kim yapıyor?
Herkes yapıyor. Sen, sen demiyorum yani hani şey.
Ha, ben, ben öyle şeyler yapmam.
Hani bana bazen yorumlar geliyor. Yok ton balığının içinde demir var, yenmez. E gidiyorsun çıkıp şey yiyorsun, hamburger yiyorsun.
Ay ne alaka ya?
Bak nasıl takıyordum bak, iyi izle.
İşte sağ Sen seversin, elini falan kesme de burada durduk yere.
Blender'ı benden uzak tut istersen sen.
<laughs> O yüzden blender vermedim, ronda verdim aman elini falan kaptırma diye.
Ben o hataların hepsini bilerek yaptım.
Neyleri?
O parmak kaptırma.
Şok şok şok. <laughs>
MasterChef Junior var, çocuklar hata yapmasın diye.
E ne yapacaksın? Anlat, YouTube kanalı geliyor mu?
YouTube kanalı geliyor.
Bilmiyormuşum gibi soruyorum ama biliyorum.
Hatta ilk videoyu seninle bir soru cevap şeklinde yapmak istiyorum.
Biliyorum falan. Evet, geliyor arkadaşlar.
Ondan sonra da önce yemek videoları, sonra da tamamen hani hayatımı yansıtan, yani sadece ya vlog tarzı demeyeyim de e, YouTube sonuçta genç arkadaşların izlediği bir mecra.
Vlog tarzında şeyler yani. Evet.
Orada tamam eğlenmek bir yere kadar ama öğretmek de gerekiyor. Hayat tecrübelerimden olabildiğince hani sizin de faydalanmanızı isterim. Ne kadar hayat tecrübem var
<laughs> Diye soracak olursanız.
diye soracak olursanız hani bir nevi beraber gelişeceğiz. Hani benim yaşadığım tecrübeleri hani sizinle paylaşmak istiyorum bu tecrübelerden. Bakalım nasıl olacak. Ee, tekrar zaten bir yurt dışı düşüncelerim var.
Ne zaman düşünüyorsun peki? Belli mi? Sürekli mi gideceksin peki?
Ya ben yirmi dört yaşındayım. Hayatımda hiç plan yapmadım.
Programsız.
Hiç.
Ben de deli gibi plan yaparım.
Hiç. Hiç hayatımda hiçbir plan yok.
Deli gibi.
Hani plansız yaşayınca daha güzel oluyor.
Yani ansızın kafana esecek ve gideceksin.
Aynen öyle. Mesela buraya da işte ansızın geldim. Kafam esti. Hani kaç yıldır tanışıyoruz seninle. Ansızın çıktım geldim. Bundan sonra da öyle olacak. Bundan sonra başka şehirlere gideceğim. İzmir, İstanbul.
Hı hı.
Şurası burası. Bayağı gezeceğim yani.
E, vloglarsın artık. YouTube'da da görürüz yani.
Ha işte orada orada biraz işte sıkıntım var. Kameraya karşı bir çekincem, bir korkum, şunun bunun yok ama böyle e, çekmeye karşı yok, elim ısınmadı ya daha.
Ha. Yapabilir miyim falan diye mi? Ama daha yeni çıktın yarışmadan, eline adam akıllı kamera almadın ondan yani.
Olabilir bak.
Ama ben yapabileceğini düşünüyorum.
Olur olur, neden olmasın? Neydi benim sözüm? Çünkü neden olmasın?
Çünkü neden olmasın?
<laughs> Onu da bilerek yapmadım.
Ama yani bütün video boyunca şunu da alayım çünkü neden almayayım. Bunu da yapayım çünkü neden olmasın.
Öyle kendiliğinden gelişti hani. E, söyleyecek söz bulamadım. Sonra ilk video.
İlk video çekingenliği diyebilir miyiz?
O videoyu da böyle telefonun şöyle telefonun arka kamerasını tutarak falan çektim yani.
İlk videom benim de öyleydi.
Ne bir böyle ekipmanım var ne bir bir şeyim var. Öyle geçti gitti ilk videoda. Ama çok teşekkür ederim. Gayet güzel tepkiler aldım. bir milyona dayandı video izlenmesi.
Evet, izlenmiş bayağı video bende.
Ha, ben videoyu izledim. Ya kötü oldu ama dedim neyse falan dedim.
Ya ben ilk izleyenlerdenim.
Sonra hani insanlardan çok güzel olumlu dönütler aldım.
Ya samimi olmuş çünkü ben de mesela YouTube'da o tarz içerikler izlemeyi seviyorum, anladın mı? Böyle daha içten, daha samimi, daha az uğraşılmış videolar seviyorum. Şimdi mesela ne yaptık? Çak kamera, oh, çak kamerayı koyduk, hemen pat pat çekiyoruz. Ne bir adam akıllı ekipman ne bir şey. Bu, bu tarz videolar benim daha çok hoşuma gidiyor.
Video çekmeye on beş dakika önce karar verdim.
<laughs> Evet.
Gerisini düşün.
Hop çekelim, gittim üstümü değiştirdim, makyaj yaptım, hop video çekiyoruz. Şimdi alt tabanını mı yapıyoruz şefim?
Yapamıyoruz.
<laughs>
Sen kendini anlat. Zaten senin takipçilerin seni tanıyor ama yani gerçekten hadi ben yarışmaya gittim. Nasıl duracak?
Çek elini. <laughs> Fobi oluştu diyebilir miyiz?
Tamam dur. Yemin ederim fobi ol- oluştu ya.
Niye öyle oldu? Ama niye öyle oldu?
Benim şey makinem bozuk, benlik sıkıntı yok valla.
Çünkü neden olduğunu söyleyebilir miyim?
Neden?
Fit tatlı kraliçesi olarak söylüyorum sana. Hurmaları sıcak suda bekletmedik. Ya.
O zaman bunu direkt böyle yapalım. Direkt hum, hurmalı olsun. Misafir olan benim. Neyse.
Çabalıyorum ama burada. Sefa çok mu güneş vuruyor ya?
Tepsi niye yamuk?
Yamuk mu?
Niye hani bunu niye böyle bir çıkıntı yapma gereği duymuşlar?
Bilmiyorum, Taha Duymaz yapmış olabilir mi?
Taha duymaz kim ya?
<laughs> Var ya tencere yamultan TikTokçu çocuk.
Ben de bir yandan kremayı size göstereyim. Temperleme temperleme deyip duruyoruz ya. Onu yapacağız şimdi.
Nedir temperleme?
Temperleme süt yumurta pişme derecesine direkt gelirse pişer.
Hı.
Isısını hafif yavaş yavaş arttırdığımız zaman süt pişmeyecek. Yumurta pişmeyecek yani. Olay bu.
Ben bunu puding gibi yapıyordum bildiğin. Ocağa koyuyordum. Muhallebi gibi karıştırıyordum, karıştırıyordum. En son yumurtasını atıyordum. Ben hiç böyle bir şey bilmiyordum.
Yani normalde nişasta da konur da neyse. Nişasta.
Sağlıklı beslendiğimiz için biz nişasta kullanmıyoruz. Yulaf verebilirim istersen.
Yulaf sevmiyorum, sağ ol.
<laughs> Garip şeyler yapıyor. Ben anlamadım vallahi.
Bak şimdi olmazsa filan arkamdan arkamdan.
Vallahi evden gittiğin an başlarım konuşmaya. Sefa'yı çağırdım da, fit tatlı istedim de, yapamadı da diye konuşurum ben hep.
Allah.
Ben anlamam.
Der gider. Der gider. Kremayı yaptık. Diğeri de fırında zaten.
Hı.
Biz şimdi kremayın soğumasını bekleyelim. Kaynadıktan sonra biraz soğumaya bekleteceğiz. En son halini size gösteririm. İlk video ya biraz.
Sakin ol, gerilme.
Neyse. Korkuyorum.
<laughs>
E, krema kıvamını aldı. Şöyle hafif akışkan. Bunu biraz soğutunca da daha da kendine gelecek.
Yani tam buğday unu olduğu için biraz böyle pütürlü pütürlü duruyor ama o unun şeyi.
Vallahi hiç ilk defa yapıyorum. Birazdan tadına bakınca görürüz. Tatlı mı yoksa ne tatlı?
Ben bakayım mı?
Şekeri nasıl?
Ben yerim.
Tamam.
Gayet iyi. Balı falan gayet iyi.
Ki hurmanın da şekeri var.
Hı hı.
Tamam. Bunu arkadaşlar şimdi dolaba koyuyoruz ki biraz yumuşasın. Yumuşamaz ya. Donar.
Dolaba koyunca yumuşamaz. Fırına koyarsan falan yumuşayabilir belki. Bunu da ben mi öğreteyim ha?
Onunla ilgili e, makarnada bir teorim var. Onu kendi videomda anlatacağım.
Ama burada anlat, burada anlat diyormuşum.
Onu kendi videomda anlatacağım.
Bize şey vermedi, prim vermedi arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Prim değil. Büyük tartışma konusu. Soğan menemenli mi menemensiz mi? Onunla...
Soğan menemenli mi menemensiz mi? <laughs> Tamam sakin ol bak, ilk video olabilir.
Yok, bende bu hep var ya. Misal sen hani örnek şey vereyim. Ee, daha ne kaç tane badem yedin?
yedi sekiz tane falan.
Heh, yedi sekiz tane dedin değil mi?
Ha.
Ben kaç ben ben onu nasıl diyorum?
sekiz yedi tane mi diyorsun?
sekiz yedi tane diyorum.
<laughs> Tamam.
Bende bunlar hep var.
Soğanlı menemen olur.
Soğanlı menemen. Evet doğru.
Sence?
Tabii ki de soğanlı.
Ama.
Sen yine inşaattan çıkmış gibi sağın solun hep bembeyaz olmuş, haberin olsun.
Ya ben niye sürüyorum yüzüme ya? Bunu bana şimdi mi uyardın? üç saattir çekim yapıyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Çok güzel bir ışık var. Vampir gibi çıkıyorsun. Ne yaptık şimdi? Kremamızı buzluğa attık. Yani pisletti pisletti. Ben temizliyorum, anlamadım ki.
Sen kayıtta mısın ya?
Evet. Tarifini de açıklamalara yazar mıyım? Ölçüsünü hatırlıyor musun? <laughs> Yazabilir miyim?
Tarif falan yok. Bam bam bam.
Ya önce bir tadalım, güzel olduysa. Eyvah ya, kör oldum güneşten.
Yalnız evin çok güzelmiş, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Alt taban o kadar iyi olmuş ki. Çok güzel.
Bakalım keçi boynuzu pekmezinden karamel yapmaya çalışıyoruz ama
Bence olacak gibi. Vallahi o kıvamdan sonra beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim. Tutmaz falan diyordum.
çorba olmuştu ya bildiğin.
Göstereyim mi dostlar?
Bunun şeklini düzeltiriz birazdan.
Bakın. Ben bundan sonra hurmayı hep fırınlayacağım. Çok sevdim.
Çok güzel olmuş. Ben de ilk defa denedim.
Çok güzel olmuş. Ben gerçekten çok sevdim. Yedim hepsini bitirdim valla. Ben bunu yapacağım. Tarifini de vereceğim Instagram'da. Tarifini çalayım mı?
Vallahi tarif yok. <laughs> Olmayan tarifi nasıl çalacaksın?
Hurma, yulaf, süt çok kolay. Ve çok güzel. Bence kremayla daha güzel olur da.
Yuh, bitirmişsin burada kalanları.
<laughs>
Zor olmuyor mu ya böyle sürekli hani her şeye dikkat etmek?
Nasıl yani?
Yok şunda şu var. Hani
Alıştıktan sonra bence yaşam tarzı haline getirdikten sonra sana külfet olarak gelmiyor ki. Benimsiyorsun ya artık. Zorlamıyor yani beni. Benim gözüm şunda.
neydi? O gereksiz bir şekilde güzel güzel oldu.
Güzel oldu. Evet. Hiç beklemiyordum bak. Ben diyordum ki asla kıvam falan almaz yani.
Bunu bunun üstüne düz bir şekilde koyacağız.
İşte ekipman eksikliği artık. Maruz görün.
Maruz değil, maruz.
Yanlış mı söyledim?
Mazur.
<laughs>
Daha yeni benim soğanıma, menemenime laf ediyordun.
Aa, şey görün işte, ondan görün.
Heh, bunun içine koyayım.
Ya olur mu?
Yapayım mı? Yok.
Yap yap, bir şey olmaz.
Temiz değil mi?
Hı hı. Hiç açılmamış. Böyle sizin şeyde yarışmada yaptığınız gibi kalıp olarak mı çıkacak?
Ya işte öyle çıkmasını temenni ederek.
Temenni mi ediyorsun? Ben de dualar eşliğinde uğurluyorum seni.
Çabuk çabuk çabuk, kaşık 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 kaşık. Şuradan.
Bu hangi ara dondu ya? Bu da güzel olmuş. Benim zaten sevmediğim şey yok. Ben her şeyi severim. Her şeyi de yerim.
Ya ekipman yok, yoksa şeklin daha güzel.
Ya evdeki şartlarla diyebilir miyiz? Vallahi çok güzel oldu.
Tam, tam buğday unuyla hani bir şey.
Artık fit tatlı ustası oldum. <laughs>
Ya videodaki amaç öyle bir yemek yapmak değildi değil mi?
Buyurun. Aynen, sohbet muhabbet. Bir de benim fit tatlı yemem. Bunu donduracağız mı şimdi?
Donduracağız. Temennim bunun şey olmasıydı. Öyle.
İnce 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 ince.
İnce ince olmasıydı.
Ama böyle de olur bence.
Ama
Ben de badem doğrayayım mı üzerine ince ince?
Badem olur.
Attırırız.
Bak muz da olur.
Muz mu? Benim de bir miktar katkım olsun diye badem doğrayacağım.
Senin her zaman kullandığın malzemeyle üç tane farklı şey yaptım.
Evet.
Gerçekten ben de farklı ilk defa yaptım. Örneğin ilk defa tam buğday unuyla pastacı kreması deniyorum.
Pastacı kreması.
Hurmayla, yulafla ilk defa.
Fırına atarken düşünmüş müydün onun bu kadar güzel olacağını? Ben hiç inanmamıştım.
Yok. Zaten fırına atarken istediğim gibi bir şey olmamıştı ki çıkınca böyle olacağını düşüneyim.
Evet. <laughs> Tadı güzel oldu. Görüntüsü de yuvarlak olunca mis gibi oldu.
Sen ne yapıyorsun? Milimetrik çalışıyorsun.
Badem doğradım. Yapabilmiş miyim? <laughs> Ne bir beğenemedin ama bak böyle tırtıklı tırtıklı oldu, gördün mü? <laughs> Sen o zaman nasıl doğrardın ki? Bak böyle böyle doğradım işte ince ince. Daha ne yapayım?
Helal olsun.
Şekilli şekilli oldu. Güzel olmadı mı? Bak.
Oldu oldu. Avokado da koyalım mı?
<laughs> Olur. Aa. Aa, oldu. Ben yine biliyordum olacağını. İleri görüşlü biriyim. Benim de şimdi bademlerim oldu. Hakkım yenilsin hiç istemem. Şekilli şekilli doğradım. Bıçağın tırtıklarını verdim bademin üzerine. Bu da benim başarımdır. Fit tatlı diye küçümsemeyin. Bakın neler oldu.
Yarışmada süresince en çok özlediğim şey tavuk döner.
Ne? Gerçekten mi? Tavuk döner özledin dümdüz. Kaç kilo aldın sen Sefa?
yetmiş dokuzdan doksan yediye çıktım.
Bu bir başarı öyküsüdür arkadaşlar.
on sekiz.
Şimdi onu ne yapacağız? Böyle bıçakla fıt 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 yapacağız.
Bunu şimdi şöyle yapacağız.
Ha.
Biraz daha erisin göstereyim. Ee, çatalın tahta kaşığına, tahta kaşık da olur.
Evet.
Bir şeyin etrafına böyle gezdireceğiz.
Bunun üzerinde mi donacak?
Yo, hemen donuyor zaten. Saniyesinde donuyor. Bir kere yarışmada şey oldu. Böyle son otuz saniye dedi şefler. Dekor yapıyordum. E, elime bir şey geçmedi. Direkt kaşığı aldım. Parmağımın üstüne koydum.
Acımadı mı?
Şu bir hafta.
Sıcak değil miydi?
Bir hafta şu parmağım şiş gezdi. Su topladı.
İşte gerçek savaşçı.
Ya sonuç.
Görüyorsunuz.
Sonuç.
İkinci. Bu senin kaderin ama yapacak bir şey yok yani.
Vallahi bugün her şeyi ilk defa deniyorum bak. Olmazsa laf etme bana.
Başardın. Ben alt tabanı beğendim. Beni oradan bir vurdun. Laf edecek bir şeyim kalmadı. Vallahi edecektim olsaydı ama susturdu beni. Olacak. Vallahi oldu. Oldu. Pekmezle karamel yaptık ha.
Oluyor muymuş?
Oluyormuş. Çünkü neden olmasın değil mi?
Benim lafım.
Çaldım. Bir bölümlük.
Telif atacağım bu videoya. <laughs>
Ben beklerim, hiç belli olmaz.
Kayseri'liyiz hayır. Şaka maka oldu ya. Pekmezden pekmezden süs yaptık.
Vallahi oldu. Ben yaparım hep bunu ha, söyleyeyim. Onlar oldu. Gerçekten güzel oldu. Şimdi bunu üzerine inşallah gözüküyordur.
Gözüküyor mu? Bilmiyorum ama.
Ben çok göremiyorum, körüm.
Bunun biraz donmasını bekleyelim.
Şu an ışık o kadar güzel ki.
Daha bunu alalım artık.
Hemen bu kadar çabucak mı?
Aynen direkt oluyor.
Sadece saçaklarını mı alıyoruz?
Ha, istiyorsan üstünü al, kullan. Tamam, ben saçaklardan böyle bir bülbül yuvası şeklinde.
Ben bunu yapacağım hep.
Üstüne şu bademleri falan dökeriz, bir şeyler yaparız ya onu.
İşte benim katkım olmasa nasıl dökecektin o bademi? Çok merak ediyorum.
Değil mi? O bademler.
Benim başarım çok büyük bu tatlıda.
Badem doğramayı bilmeyen de ne bileyim ya. <laughs>
Yani doğrayabilir mi herkes? Doğrayamaz.
Evet arkadaşlar, normal hayatta yemediğiniz bütün gereksiz malzemelerle benim için, arkadaşım için değil.
Aa, elime Hmm.
Yani bir şeyler yapabiliyor musunuz onu öğrendik. Malzemeleri toplayalım şimdi. En sonda dekorda görüşürüz. Dur.
Doğrayacağız mı? Yok, bütün koyacağız.
Şunlar.
Benimki de soru doğrayacağız mı diyor.
Dınıt, dınıt. Lanet olsun sana.
yirmi dakikada yaptık ha.
Vallahi yirmi yirmi beş dakika anca oldu ya.
Güzel oldu.
Birazını alayım da şunu geri koy. Ziyan olmasın.
Yarın kullanırız bunu.
Bir de önce şu karameli alayım ben.
Tamam. Bir de bütün halinde karamel yapmıştık ya buzdolabına koyduğumuz. O da güzel oldu. Ben görüntüsüne pek takılanlardan değilim. Benim için tadı güzel olsun. Okey.
Ya yok şey, nişasta yok ya. Bunu alalım. Şu diskimizi üstüne koyalım. İki, üç tane muz.
Güzel oldu.
Güzel oldu da şuralar çok kötü akmış. Onları ben biraz düzelteceğim.
Hadi yiyelim. <laughs> Bunu <laughs> çok güzel oldu.
Neyi?
Ben beklemiyordum. Beni şaşırttın. Yani şey, bu malzemelerle beklemiyordum. Böyle bir şey hiç.
Neyi beklemiyordun ya? Hayırdır ya?
<laughs> Lütfen yanlış olmasın yani. Fit bir şey olacağını beklemiyordum ama çok güzel oldu bakınız.
Bitti. Bu kadar. Elimizdeki malzemelerle, ekipmanlarla.
Bayağı güzel oldu. Gözüküyor mudur ki acaba oradan? <laughs> Çok güzel oldu.
Yalnız
Tebrik ederim. Ne diyebilirim ki? Pis çalıştık biraz ama benim huyum. Hiç yadırgamadım vallahi.
o tripodu kaldırıp getirmezse.
<laughs> Düşük bütçeli çekim diyorum.
Valla bir şeye benzemedi bak. Ben görüntüden ve
Ama ben beğendim ya. Acaba ben mi vizyonsuzum? <laughs> Ben hemen beğendim ya.
o, oraya bir şey diyemem de kremanın e, hayır.
<laughs> Hayır desene. Teşekkürler.
Tadı güzel oldu ama. Garip bir şekilde güzel oldu.
Tadı da çok güzel oldu. Görüntüsünü de sevdim ben. Yani hani fit tatlı deyince mesela Instagram'da şöyle şöyle kurabiyeler falan, hani görsel çekmeyen şeyler. Bunu mesela birine göstersen aa bu fit demez, anladın mı?
Dur bir şunu kıralım, çıtır diyecek mi?
Ben tatmak istiyorum ve puan vermek istiyorum. Senin de tatmanı istiyorum.
Bir tane çatal verir misin bana?
Tabii ki veririm. Vallahi güzel.
Hurmada çok şeker var.
Evet.
Kendi şekeri.
Onu bence üstündeki krema da şey yapmamış mı?
Hı.
Dengelememiş mi?
Tadı güzel o yüzden.
Ben sevdim.
Ama eksik yönlerini söyleyeyim.
Nedir?
Bir, kremaya biraz nişasta gerekiyor ki kıvam alsın.
Yani böyle sıvı kıvamda olmaz mı?
Bundan sonraki tariflerde kullanırım ben bunu.
Ben de kullanayım ne olur.
Hadi kullan neyse.
<laughs> Allah razı olsun. Güzel olur.
Tebrik ederim.
Elimize sağlık. Güzel oldu arkadaşlar.
Çok güzel oldu. Evet.
Beğenmem sanıyordum.
Ben de. Direkt söyleyecektim bir de pat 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 olmamış diye.
Sen söylersin zaten, laf sokuyorsun, iyi sokuyorsun.
Söylerdim.
Buradaki malzemeleri sayayım.
Bilirdim valla. Hadi say. Ben de not edeyim, sinsi sinsi yaparım belki.
Kremanın içine bir yumurta, bal, un karıştırın arkadaşlar.
Hı.
Sonra sütü ısıtın. Yavaş yavaş temperleyerek ekleyin. Bu alt tabanın için, şu alt gördüğünüz taban için hurma, yulaf. Bir güzel rondodan geçiremedik. <laughs>
Ama böyle bütün bütün olması daha güzel olmuş.
Aynen çıtır çıtır olmuş, güzel olmuş.
Geçince de aynı böyle kalınlıkta olur mu taban pişirdiğimiz zaman?
Daha güzel olur.
Ha.
Daha güzel olur.
Ben onu öyle yapayım o zaman.
Şu gördüğünüz karameli yapmak için keçi boynuzu pekmezini yaklaşık bir on dakika çektirdik. Böyle ağdalı bir kıvam oldu.
Hı hı.
Olmadı aslında. Böyle sonra arkamı bir döndüm.
Biraz bekledikten.
<laughs> O, o kapamıştım.
Ocağı kapamış mıydın o zaman? Ocağı kapadıktan sonra oldu çünkü ondan da umudumuz pek yoktu.
Arkamı bir döndüm, o da oldu.
İyi, sen artık
Ya güzeldi ya. Hani paslanmamışız.
fit tatlı.
İki haftadır yemek yapmıyoruz.
Fit tatlı sunum perisisin sen artık.
Bir Reels'lar falan gelir değil mi?
Bir adım attın bir fitçiliğe gibi hissediyorum.
Hmm. Şey diyeceğim, bu sizin sektör de bayağı iyiymiş ha.
Hı. Ne? <laughs> Ne açıdan?
<laughs> İyiymiş ha sizin sektör.
Güzeldir bizim sektör, hiç laf söyletmem.
Biz bunca yıl boşuna mutfakta yemek yapmışız.
Bak üç dakikada onu kat, bunu karıştır, oldu mis gibi.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Dostlarım görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böylece onlara bir fit tatlı tarifi katmış olduk.
Aynen öyle.
Ya ayaküstü.
Ya fit tatlıdan ziyade üç farklı e, teknik gösterdik.
Evet.
Ya bir, keçi boynuzu pekmezinden hani e, çok güzel karamel yapılıyormuş.
Daha ne olsun? Bunu öğrendik.
Bu karamele elma şekeri yapabilirsiniz. Onun dışında böyle çilekleri batırıp yapabilirsiniz. Bu krema neydi bu? Ne unuydu?
Tam buğday.
Heh, tam buğday unu.
Evet. <laughs> Ayıp oluyor, ben gideyim de öyle söyle bari Sefa.
Neyse. Normal un illa kullanmayacağım diyorsanız kullanabilirsiniz.
Kullanmayın arkadaşlar. Gerek yok. Bakın oldu.
Ee, bu şey de güzel. Taban da güzel.
Ben de. Ay bende ne ya?
Bayağı güzel.
Bence. <laughs>
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bugün Siynem arkadaşımın mutfağına konuk oldum.
Evet.
Yeni evine bir hoş geldin ziyareti yaptım.
Evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sen de hoş geldin. Geç oldu biraz ama.
Görüşmek üzere.
Sefa'nın da kanalını aşağı bırakıyorum arkadaşlar. Abone olursunuz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.